Merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox promo kod paylaştı Noel'e özel. Şimdi sayfamıza giriyoruz. Kodumuz arkadaşlar B H U D iki bin yirmi. En yeni kodumuz arkadaşlar. Diğer kodlarımızı yazalım biz de. Sonda onu yeniden göstereceğim arkadaşlar. Spider Cola. Arkadaşlar her zaman kullandığımız kod. Tweet Roblox. Arkadaşlar Amazon Narvhal iki bin yirmi. Arkadaşlar diğerlerini hatırlamıyorum. Şimdi en yeni promo kodu yeniden gösteriyorum. B H U D iki bin yirmi iki bin yirmi. Kod already diyor, yani ben kullandım. Arkadaşlar çok güzel bir eşya veriyor. Hangi eşya verdiğini bakma, bakalım hangi eşyayı verdiğine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kafamda bir tane şapka var. Bu arkadaşlar çok güzel bence. Ve arkadaşlar Lil Nas, yani Lil Nas, yani YouTube'da bir tane şarkıcı çok güzel. Onun eventi geldi. Bu şapka bedava. Hatta göstereyim. Buradan eventlere geliyoruz. Buraya geliyoruz. Buranın en altında bu var. Diğerleri Robux'lu arkadaşlar. Bunu tıklayıp alıp free alıyorsunuz. Bu arkadaşlar burada Lil Nas'ın efe-, em, eventi var arkadaşlar. Bu event size bir dans veriyor. Hemen giriyoruz. Arkadaşlar ben hepsini tamamladım. Ondan yerlerini göstermez herhalde. Arkadaşlar başka YouTuber'lardan bakabilirsiniz. Mesela biri burada oluyor. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.